Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Happy Wheels'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Tam ekran oynayabiliyor muyuz bunu bilmiyorum ama hemen başlıyoruz. bir nokta seksen beş sürümünde oynuyoruz. Sizin e, istediğiniz bazı... Bir dakika, yanlış şeye bastım. Bu şey editör menüydü. Yanlış şeye bastım. Main menu. Yes. Evet, sizin isteklerinizi de alacağım bu videoyu görenler için. Bakacağım. E, e, ilk başa şey yazın lütfen. Ee, şöyle şey, e, ilk başta şey yazın. Hmm, psikopat tekerlekler. Alp yok, e, daha çok az bulunan bir şey olarak Alperen Sevim sıfır bir yazın. Sonra da sıfır Alperen Sevim sıfır bir yazdıktan sonra başta şey yapın. İstediğiniz şeyi yazın. İsminizi de yazın oraya. Alperen Sevim level editor, load level, uh, cancel, browse level, evet. Loading levels. Evet, The Dark Descent, The Jump diyor. Bunu oynamayacağım ben. Oynayacağım ya da. En baştan oynamaya başlıyoruz. Al, istediğimizi seçebiliyoruz. Ben bunu şu Grider'cı amcayla oynayacağım. Grider'cileri severim. Ana! Ah! Hadi pro atlayış! Oh! Oh! Pro! Ah! Kazandım mı? Bilmiyorum. Ama ne kadar psikopat bir oyun. Ka-, bu oyun kazanışı yok. Kazanamıyoruz herhalde. Yani kim yaptıysa ona selamları yollamıyorum. Bu bölümden sonra sıkılırsam biraz Türklerin bölümlerini oynayacağım. Diyeceğim ama kale kamer, kamer, kamelya diyorum ya. Kamera tam göstermiyor gibi geldi bana. Göster. Tam tam oldu. Biraz yamuk olabilir arkadaşlar. on dört etmeyiz. Siz sadece oyunuza bakın, ilerliyoruz arkadaşlar. Allah dur dur dur. O, lan bu ne lan? Bu kadar basit bölüm mü olur? Allah'ım yarabbim ya. Bıktım ben, Türklerinkini oynayacağım ben. Bir dakika şöyle level editor. Tam ekran yapmayı bulursanız bana ne olur söyleyin ya. Bir dakika ekranı büyütelim dur. Şu alttan ekranı büyütelim boyunu. Ekran boyu nasıl büyütülüyor? Ha, yüz. Şu an şey yapalım ona. yüz elli. Tam oldu la. Tam isabet la, yüz elli oldu tam. Ya, tam isabetten vurdum. Tam isabet tam. Tam vurdum. İnşallah görüyorsunuzdur. Türklerin maplerini oynamayı tercih ediyorum. O yüzden bakalım Türklerin mapleri var mı? Marshall, Bobby, Yüzen Mal. Ha, Yüzen Mal. Kesin bu Türktür. Yüzen Mal çünkü Türkçe.
Ne diyor? Autor command Pogo Mogo. Yüzen mal. He tamam. Kesinlikle Türk işi. Yüzen mal diyor çünkü. Pogo nasıl zıplıyor? Böyle mi zıplıyormuş? İlk önce şöyle. Polo Pogo çok iyi zıplamıyor ya. O yüzden ben Pogo ile böyle gitmek istiyorum. Oyun delisinden öğrendim bunu. Tamer abiden. Ya çıkamıyorum, ben Pogo'yu kullanmayı bilmiyorum abi. Ya üf. Aha, Pogo nasıl kullanılıyor? Şöyle yapacağız. De atla. Süper atlayış. Kufa. Atladım hadi. Oynamıyorum. Oynamıyorum vallahi oynamıyorum. İstemiyorum. Şöyle şuraya Türk yazalım bir. Aa, tayfa tam göstermiyormuş. Search e, Türk yazalım. Ya da yapmak isteyenler Türk e, Türk ve şey yazın. E, Türk bölüm yazın. Türk B L M. Türk bölüm yani. Kısaca B L M yazın. Türk B L M koyun. Orada şuradaki isimlerinden Türk B L M koyun. Search loading levels. Ee, Türk diye bir şey yok. Ha, Türk. Türk bisikletçi. Ha, toplu oyuncu. Bir dakika. Oyun delisi için yapılanlar çok güzeldi. Onlara bakacağım. Oyun delisi yazalım hemen şuraya. Tamer abinin için yapılanlar çok güzel. Oyun delisi boşluk olacaktı şurada herhalde. Deliyi yazdık. Delisi. Hemen sayfada biraz kayma oldu. Boşluk. Evet arkadaşlar geri geldim. Hemen şöyle yapalım. Sayfa biraz büyük geldi herhalde. Search. Bir şey olmaz. Oyun delisi yazdım he. Şunu gördüm ben. Özgür. Çok güzeldi ya. Oyun delisinde gördüm. Neyi seçeceğim ben? Şu şeyi seçeceğim. En sevdiğim karakter. Bisikletçi çocuğu. Aa şey bu. Özgür Gamer yapmıştır. Bu şey için. Bu Çengi karakter dememiz lazım. Dur çocuk ölme. Bana. Berbat diyor. Ben Pogo kullanamıyorum ki Pogo. Ya şey Tamer abi bunu ne kadar güzel yapıyordu. Şunu geçiriyordu. Bıçak kar karnına giriyordu. Ey gidi günler Tamer abi. Dur şunu küçültek şöyle. Ha yüze getirdik ne kadar manyağım. Ay yüz yirmi beş tamam. Tam istediğim yüz yirmi beş. F P S varmış la. Neyse ben bu F P S'yi kullanamıyorum. Kullanamıyorum bu F P S'yi ben. Ee, Change karakter diyeceğim. Pogo lazım bana. Pogo Pogo. Change karakter. Pogo kullanmayı bilmiyorum. Ha bu Pogo değil. Pardon bu yanlış adammış. Pogo şu. Pogo. Burada Pogo çocuk. Pogocu. Ha ben Pogo'yu nasıl kullanacağım? Aa bırakıyormuş böyle.
Restart için R'ye mi basıyorum? Menü R. Pogo X ile mi kullanılıyor? Ben bir aşağı in tuşlara bakayım. Shift, Other Actions, C T R L'ymiş la. Shift ve C T R L. Shift'e basınca kötü oluyor. Şöyle. Eh. Yani böyle actions yapıyor. Hareket çekiyor. Ben niye bunu kullanamıyorum ya? Ana yaptım. Ah, kafama kılıç girdi ama. Yok. Ben bunu yapacağım. Yapacağım ben bunu. Yapmazsam adam değilim oğlum ben. Yapacağım lan. Kafama kılıç girse de. Allah kafam. Ay ya bir git pogocu. Aaaa! Neyse güzel atla işte. Ah, gene kafama girdi bu. Bunu yapacağım ya. Öyle mi ne yapacağım bunu? Gene kafama kılıç girmezse olmuyor mu? Restart level, bunu yapacağım. Yapmazsam ben Alperen'im. Zaten Alperen'im ben. Yapamayacağım için dedim. Ha, anladım anladım. Mantığı anladım. Ters döneceğiz. Kılıcı bize sokmayacağız. Oyuncağımıza sokacağız. Pogo'ya sokacağız. Pogocular. Ya vuramadım. Ya ne kadar özürlü bir oynayışım var benim ya. Oyun delisi kardeşlerimiz. Ne, Özgür Gamer tarafından yapılmıştır oyun delisiyin. Aa! Ya kafa girdi gene ya. Ne kadar şanssızım. Oynamıyorum. Yapamazsa da adım Alperen demiştim. Ne kadar şanslıyım. Başka hatırladığım ne var? Aa, benim ismimi yapmış. Ya dur. Alperen, Alper'e basacağım ben. Play. Ha, bunu kullan. En sevdiğim karakter la. Çocuğum ölme. Çocuğum ya. Ya burada nefes. Aa çocuğum. Kolu koptu çocuğumun. Çocuğumun kolu koptu. Çocuğumun kolu koptu. Yardım edin. Ambulans çabuk hastaneye gidiyoruz çocuğum. Çabuk hast. Lan o ne? Lan. Ha bana nitro ne lan? Ah o kadar da kolay olacağını. İşte şimdi başlama ya. Başlamanı istemiyorum. Ha bunu hatırlıyorum ben. Tamer abi oynamıştı bunu. Kılıç ustası tak. Öl. Lan iki kolum bir kolum. Lan çocuğum öldü. Çocuğumun kolları yok. Çocuğum çabuk hastaneye gidiyoruz. Tek elle sürüyorum bisikleti. Çocuğum oh çocuğum çocuğum. Lan çocuğumun kolları gitti. Büyücü mü? Lan büyücü seni. Lan bu neydi? Dıt. Hmm. Bu map'i yapan harbiden psikopat. Diyorum psikopat. Kaç olmuş dakika? sekiz dakika daha. Oribal. Play. Bu map'i yapan az önce oynadığım map'i. Lan bu ne lan? Niye kız çocuğunu öldürüyoruz biz? Öldürmeyeceğim. Lan dur ya. Öldü la. Geride o hala. Tam bacağı koptu, ölmemiş. Tamam. Kafa gitmese sorun yok. Yardım et diyor. Tamam. Al sana yardım.
O kaktüse gülünce bir şey mi? Oha, katana tutuyor. Lan yaşlı da sen kime katana tutuyorsun lan? Lan çocuk gitti. Çocuk. Çocuk çocuk. Çocuk çocuk çocuk. Ana shift'e kendimi bırakıyormuşum. Ben de çocuğa bakma tuşunu arıyordum. Neymiş çocuğa bakma tuşu? Hmm. Hmm. Aman ya. Ay şu restart level nasıl basıldığını bana söyleyin. Hangi tuşa basıyorsanız şöyle. E S C'ye basıp R'ye basıyormuşuz. Yani E S C ve R. Tamam çocuk, seni öldürmeyeceğim. Ölmedi. Tamam. Ölmeden, öldürmeden, adamları psikopat gibi öldürmeden yardım et. Tamam, teşekkür ederim. Üstüne geçeyim de. Çocuğum lan katana dur. Katanayı kafama soktu ya. E S C E S C ya menüye bastı illa. Ne diyor? E S C R. Ben de tuşlar işe yarıyormuş ha. Ya bir git abi ya. Kafa koptu da, aa bacağı koptu. Aa kafası gitti la. Adamın kafasını taşıyoruz. Bir şey olmaz. Lan dur, katanayı sokma. Lan çocuğumun. Çocuğum. Çocuğumun kafasına katanayı soktu la. Lan sen şimdi ben senin kafana ne sokacağım, ne sokacağım. Ne sokacağım bak. Al sana. Sana da al. Çocuğum ıı, boss. Oha. Ya bu map'i yapan da psikopat. Bana basit map verin, basit. Ben oynayamıyorum, ben fakirim. Of P B. Fenerli değilim ama yine de bir oynayacağım. Aa Pococho. Ya bu map'i biliyorum ben. Çok iğrenç bir map. C T R zıpla. Iıı, zıplayamadım. Ugh. S C. Menü. Hmm, diğerlerine bakalım arkadaşlar. Şöyle. Oyun delisi fans. Aa bunu oynamıştı. Ay delirdim bir an. Şu yaşlı teyzeyle oynayalım. Hadi eve ekmek götürüyoruz değil mi teyzem? Bunun aksiyonu zıplamaktı değil mi? Hadi yürü teyzem. Zıpla. Hmm, kola gitti. Kola gitti. Lanet olsun. Ekmek, ekmek varsa iyi. Eve bir ekmek gönderek. Hacı bizden ekmek istedi hacı. Oha ekmek. Hacının ekmeğini getiriyoruz. Oha. Hmm. Bu map'i yapan basit biriymiş ve psikopatmış. Tuzak yok yazmış. Lan oyun bitince ne oluyor? Adam kaçına her yerine şey giriyor. Dur sabana. Oyun Mert. Müthiş.
Hemen şuradan. Ee, aa! Ya bu ne? Şami Pro yazmış. E bunu kısa yolu var ki. Şimdi bir tanesini deviriyorsunuz böyle. Sonra madenciyle mi oynuyoruz? Niye ben madenci seçtim? Bunun için en iyi adam tabii ki herkesin bildiği hacker çocuk, uçan adam. Tabii. Ben her zaman ben hiç hack yapmam ama. Eh, ya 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 ya. Ya ya işte proyum oğlum ben. Benden iyisi varsa karşıma çıksın. dört saniyede yapan karşıma çıksın. Ama helikoptersiz. Ee, on ikinci dakika, on dördüncü dakikada bitecek video. Bu bugünkü son videom olacak ya da şimdi bitirelim hemen.